Kripto Bakış'tan herkese merhaba. Bugün 30 Mayıs 2022 günlerden pazartesi, hafta başındaki başlıklarda bakalım neler var. Bu hafta önemli ekonomik verileri takip edeceğiz. Ve kripto dünyasında Bitcoin fiyatlanması ve arkasından gelen önemli haberler. Fed tarafından Brainard dijital dolar hakkında konuştu. Amerika Birleşik Devletleri dijital yuan için bakın nasıl bir önlem aldı. Ve Luna Coin LUNC olarak tekrardan piyasaya girdi. Kripto Bakış'tan herkese selamlar. Bu hafta başı itibariyle çok önemli gelişmeleri yine sizlere aktarıyor olacağız. ABD tarafında bugün borsalar anma günü sebebiyle kapalı olacak. Arkasından gelen tabii ki önemli konuşmalar vardı. Onlardan biraz bahsedelim. Ekonomik Forum'dan gelen konuşmalar da vardı tabii ki. Japonya Merkez Bankası Başkanı'ndan açıklama geldi ve gevşek para politikasıyla ilgili bu süreci devam ettireceklerini söylediler. Avrupa Birliği Liderler Zirvesi öncesinde Rus petrolüne karşı konulması istenilen ambargo tarafında hala anlaşmaya varamadıklarını söyledi. Ve Çin tarafına geldiğimizde ise son 3 ayın en düşük Covid-19 vaka sayılarını açıkladılar. Wall Street endekslerine baktığımızda vadeli işlemler hala yükselişe devam ediyor. Tokyo'da sergilenen Nasdaq 100 ve S&P 500'de artı olarak devam ediyor. Peki bunun arkasından neyi takip edeceğiz? Tabii ki Türkiye tarafına bakmak istiyorum. Bu hafta açıklanacak olan gayri safi yurt içi hasıla verileri ve arkasından PMI verileri Türkiye tarafında takip ediliyor olacak. Peki geliyorum kripto ekosisteminde neler var? Kripto tarafına baktığımızda Bitcoin yaklaşık artık 4. haftadan sonra da yine fiyat sıkışmasına devam ediyor. 31.000 dolar seviyesi önemli ve kritik bir güçlü direnç olarak kaldı. Peki Ethereum'da neler oldu? Ethereum geçen haftaya istinaden Bitcoin'e karşı gücünü biraz daha kaybetmeye başlamıştı. Bunun arkasında tabii ki bazı sebepler var. Ethereum'un en önemli güncellemesi olan Shadow Fork'la ilgili Ağustos ayında artık güncellemeye geçileceğini belirttiler ve bunlarla birlikte de tabii ki Ethereum üzerinde gerçekleşen işlemlerde biraz karışıklık vardı. Bu karışıklığa biraz değinelim dilerseniz. Hafta sonu itibariyle Ethereum üzerindeki işlemlerin hacmi Glassnode'un verilerine göre ciddi anlamda yüksek seviyeye ulaştı. Fakat Tether için öyle söyleyemeyeceğiz. Yine zincir üstü metriklere göre de Tether'in şu anki hafta sonundan bu yana toplam 48 saati geçme itibariyle de yine işlem hacimlerinde düşüklük var. Bitcoin tarafında son bir ayın vadeli işlemleri en yüksek seviyeye ulaştı. Fakat Ethereum için aynı şeyi söyleyemeyeceğiz.
Günlük 24 saatlik fon giriş ve fon çıkışlarında önemli noktalar vardı. Ethereum'daki yüksek işlem hacminden sonra gelen fon akışı daha ağırlıklı olurken Bitcoin ve Tether'de maalesef eksi durumlar ön plana çıkıyor. Peki şimdi geliyorum haber başlıklarına, teknik analizde daha fazla detaya bakacağız. Hızlıca geliyorum ilk haberime. Fed Başkan Yardımcısı Brainard'tan dijital dolarla ilgili önemli açıklama geldi. Tabii ki dijital doların aynı zamanda resmi bir para birimi olarak çıkartılmasının finansal istikrara yararlı olacağını söyledi. Fakat henüz net bir karar verilmiş değil. Bunu da vurgulamış oldu. Bunların arkasında ne var peki? Altını çizdiği bir şey var ki her zaman bekliyoruz. Ciddi net regülasyon çerçevesi gerekli dedi ve bunlarla birlikte de belki önümüzdeki günlerde dijital dolar hakkında bir fikir sahibi olabiliriz. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nden devam ediyoruz. Şimdi oradan hemen bir feedback vermeden önce Çin'de biliyorsunuz ki artık dijital yuan çalışmaları başladı ve hali hazırda halka adapte edilmeye çalışılıyor. Bununla ilgili de ABD bir önlem almak istedi. Çin tarafını tabii ki engellemek için nasıl bir önlem biliyor musunuz? Tabii ki Google ve AdWords tarafındaki app'lerin içerisinde dijital yuanın ödeme sistemi olarak kullanılmasıyla ilgili bir yasaklama tasarısı çıkaracağını söyledi ve bununla ilgili bakalım sonuç ne olacak. Ve geliyorum piyasayı bir aydır sallayan önemli bir habere. Tabii ki yatırımcıların biraz daha yüzünü güldürecek bir durum. O da Luna yatırımcılarını. Geçen hafta 27 Mayıs itibariyle Luna artık yeni bir blockchain zincirine geçti ve bununla birlikte de bu token'ı destekleyen birçok kripto para platformu da airdropları destekleyerek yatırımcılara biraz nefes aldırdı. Peki Luna'nın yeni ismi ne oldu? Tabii ki LUNC olarak geçiyor ve bunlarla ilgili bakalım nasıl işlem çiftleri açılacak ve ne şekilde fiyatlanma gösterecek, hep birlikte takip ediyor olacağız. Şimdi geçiyorum teknik analize ve fiyatlanmalara. Evet, her zaman olduğu gibi öncelikle fiyatlanmalara bakacağız. Arkasından tek bir zincir üstü verimiz var ve hızlıca teknik analize geçeceğim. Eğer benden farklı şeyler görmek istiyorsanız ekrana yansıtmak istediğim bunlarla ilgili de bana yorum bırakabilirsiniz diyorum. Hızlıca ben şimdi ekrana dönüyorum ve piyasanın yeşil olduğunu görüyorum. Piyasaya baktığımızda zaten bu sabah saatleri itibariyle gece 3 kapanışından sonra fiyatlanmalar yukarı yönlü hareket etmeye başladı. Bakın Daily Winners and Losers kısmında da Luna'nın en üst kısımda olduğunu görüyoruz. Yaklaşık olarak %65.23 oranla, yüzdelik bir oranla da şu an en üst sıralara gelmiş durumda. Tabii ki fiyatlanmaya baktığımızda hala 0.001 olarak gözüküyor. Oraya aldanmayın ama bu da şu an Luna'nın tabii ki 27 Mayıs'tan sonra piyasaya çıkmasından ötürü fiyatlanmasını bakalım ne yöne çevirecek. Yukarıdaki terminale baktığımızda Bitcoin, Ethereum, Binance Coin yani BNB ve XRP bunların hepsi 24 saatlik alım tarafına geçmiş ve büyük ihtimalle mum grafiklerinde de biz yeşili görüyor olacağız baktığımızda. %72.0'la biraz daha boğa tarafında, yani alımların yoğunlukla geldiği bir terminal görüyorsunuz Bitcoin üzerinde.
Şimdi ben diğer bir terminali açmak istiyorum. Burada da stabil coinleri görüyorsunuz. Diğerinde stabil coinleri görmediğiniz için bu terminali de artık almaya başladım. Zaten stabil coinlerden biraz daha çıkışlar başlamış ve diğerlerinin fiyatlanmalarına yansımış. Biraz daha aslında ellerinde bulunan 1 dolara sabit olan fonların içeriden majör ve altcoin'lere aktığını görebiliriz. Evet, hızlıca bir zincir üstü verimiz var. Hemen onu söyleyeceğim. Bitcoin'in aktif adres sayılarını göstermek istiyorum. Bu da zaten yaklaşık olarak hemen bakıyoruz 26 Mayıs ve 30 Mayıs arasındaki bir kısmı gözüküyor. 29'u itibariyle, dün itibariyle zaten aktif adres sayılarındaki düşüşü görüyorsunuz. Bu da önemli bir nokta. Fiyatlanma da biraz daha artık yukarı doğru kırılmış durumda. Evet, bu zincir üstü verisinden sonra hızlıca geçiyorum Bitcoin'in teknik analizine. Ve geldiğimde ise yine 4 saatlik Tether üzerinden bakıyoruz. Dolar fiyatlanmasını söylüyorum. Yatay trend çizgilerimin içerisinde de gördüğünüz üzere burada kırmaya çalıştığı 30.000 dolar seviyesi ve asıl güçlü direnç noktası da 31.000 olarak bize gösteriyor teknik analizde de. Şimdi ne demiştik? Zaten mumların alıcı tarafta olduğunu ve buraya baktığımızda da yeşil olarak 4 saatlik bakıyoruz, unutmayın. 4 saatlik mumlarda da alıcı tarafta olduğunu görebiliriz. Alttaki hacim de aynı şekilde. Stok RSI, RSI ve MACD göstergelerime baktığınızda MACD hala kendine gelemese de şöyle göstereyim size. Şöyle birazdan MACD'yi açmak istiyorum. Yine alım tarafıyla birlikte uçları, sinyalleri yukarı doğru çevirmiş. EMA'ları alıyorum. 21 günlük ve 50 günlük kapanış ortalama, hareketli ortalamaları alıyorum. Zaten burada gördüğünüz üzere 29.455 ve 29.379 olarak gözüküyor ortalama kapanış 21 gün ve 50 günlük fiyatlanmalarda. Şimdi yaklaşık olarak 30.632'den fiyatlanıyor Bitcoin ve buradan biraz daha yukarı gösterirse o beklediğimiz güçlü dirence ulaşacak ve 31.000 seviyelerini zorlayacak diyoruz. Test edecek ve zaten stok RSI'da da yoğunlukla alımın geldiğini görüyoruz. Burada da zaten 100 ila 96'lık bir oran vermiş bize, kanalın üstünde bir durum var. Evet, geçiyorum Ethereum'a. Evet, Ethereum'a geliyorum. Ethereum'a baktığımızda yatay trend çizgilerimi görüyorsunuz. 9 günlük ortalamam vardı ve şuraya baktığımızda da ışın trend çizgimi çizdim ve buradan aslında kırmasını ve tepki vermesini beklediğim yer 2166 dolar olacak ve burası kritik seviye benim için. Ama kapanışlara baktığımızda 21 günlük ve 50 günlük kapanış fiyatlarının ortalamasına baktığımızda şu an hareketli ortalama diyeyim, hatta düzelteyim. Beklediğim seviyenin de altında. Ne dedim beklediğim seviyeye? Bakın şurada kırmasını beklediğim 2158 dolarlık bir durum var. Hemen yakınlaşıyorum. Günlük hareketler bunlar.
Yine son mumun son hareketlerin 24 saat içerisinde yeşil olduğunu, alımların geldiğini söyleyebiliriz. Aşağıdaki stok RSI'ye baktığımızda RSI göstergesi de dahil olmak üzere çok güçlü alımlar gelmedi Ethereum'da. Ama bu sorun değil. En azından Bitcoin'in fiyatlanması biraz daha yukarı yönlü hareket edip kendini de makrodan ayrıştırmıştı biliyorsunuz. Ve yarın biraz daha kritik olacak. Bakalım yarın acaba negatif korelasyon mu, pozitif korelasyon mu olacak? Bunu da takip ediyor olacağız. Evet, Ethereum'daki fiyatlanmaları görüyorsunuz. Burada 2158 doları görmesi lazım diyorum ama öncelikle bir 2000 dolara gelmesi lazım. 1900 dolardan fiyatlanıyor Ethereum. Şu anki fiyatlanmasını yukarı doğru çekmeye çalışıyor ama uzun dönemdir en düşük fiyatlanmasına ulaşmış durumda diyebiliriz. Peki hızlıca geçiyorum Cardano'ya, yani ADA'ya, ADA token'ına. Şimdi biliyorsunuz Cardano'nun Vasil Hard Fork'u gelecek ay sonu itibariyle, ay başında da hatta bu güncellemeye geçiliyor denildi. Bir aksilik olmazsa. Şimdi ben de o yüzden güzel bir yükseliş aldı. Yüzde hemen bakalım yüzdelik kaç oranda, buraya geri geliyorum tekrardan. Burada adaya baktığımızda ok işaretimle size gösteriyorum. %12'lik bir 24 saatte hareketi var. Ve ben de buna istinaden 4 saatlik teknik analizde bunu almak istedim. Şimdi baktığımızda yatay trend çizgilerim var ama buradaki durumu en azından biraz daha yükselişe geçebileceğini, kendini bu noktada test edeceğini söylemiştik. Bunu geçen hafta söylemiştim. 0.51 sent bizim için çok önemliydi. Dolar olarak bakıyorum tekrardan. Burada kendini test etti ve yukarı attı fiyatlanma olarak. Tekrardan kendini test edeceği yer ise 0.55 sent olacak. Bu bizim için önemli bir nokta, güçlü bir direnç gösterebilir burada. Buradan geri de inebilir. Ama biraz daha umudumuz bu seviyelere kadar çıkması diyoruz. Evet, bugünkü teknik analizde bu kadardı. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.